Herkes öğlen uykusunda mı? Herkes mi güzellik uykusunda? Ah, şunu yapmadık. Şöyle yapalım. Herhalde bir ben çalışıyorum. Geri kalanlar güzellik uykusunda. Yürüyorum. Matt Striker, sen ne yapıyorsun? Nerelerdesin? O Eray. Aleykümselam. Dentality mentality. Sabah ne yaptın? Denemeleri sabah yapmaya çalış artık. Sabah 10'da deneme at. Boşsan. Boş değilsen tabii durum değişir. Ya şu kedi ne yapıyor orada? Kedicik. Buralardayım, takılıyorum diyorsun son bir ay. Hadi gel. Gel gidelim. <laughs> Pencereye çıkmış etrafa bakıyor. Soru çok çöz. Oturmuyor derken yapamadığın şey ne? Berk, Hamza. Ne oldu? Alerji, soğuk algınlığı mı? Algınlığı. Dentality, mentality geçmiş olsun. YouTube'da Eylül. YouTube'da olacak ki kaydedilsin. Nereye yürüyorsun? Şeyden. Okuldan çıktım, kursa gidiyorum. Merhabalar Birleşmiş Milletler. Nasılsın, ne yapıyorsun? Grip, boğaz ağrısı, öksürük, of. İnfluenza mı? Domuz gribi mi? Yaygın. Dershaneye falan gidiyorsan orada bulaşmıştır.
Geldim ben seni görmedim. <laughs>
Şu ağaçtan biraz yeni dünya çalalım diyeceğim de çalmış herkes zaten. Şurada köşede bir tane var. O da bahçenin içine düşecek. Sokağa düşecek olsaydı yerdik. Canlı yayında bir hırsızlık yapardık. Bu sokaklar güzel ya. Buralardan bir ev alabilirim bakın. Sokaklar geniş. Evler hep az katlı. Hepsinin bahçesi var. Yeşillik. Çiçek kokuyor. Bugün 6 saat dersim var. 2 saat özel dersim var. 1, 2, 3. 3 saatte soru çözümüm var. Dün açmadım. İşte dün biraz misafirlerim vardı. İşte Tayyip falan gelmiş böyle bir ziyarete, hayırlı olsun. <laughs> Denk gelmedi ya. <coughs> Biraz işim vardı, o da denk gelmedi, yapamadım.
Gelecek Ahmet, o da gelecek. Zamanı var daha onun. Merhaba Nedim Turan. Neden altıgen? Çünkü kanalımın simgesi de altıgen. Yıldırım. Şaka maka çok çalışıyorsunuz. Şaka maka çok çalışıyorum. Şaka değil, ciddi ciddi çok çalışıyorum ya. Ya çalışıyoruz. Sağlığımız yettiğince, gücümüz yettiğince çalışıyoruz. Ay. Şuralarda bir öğrencim olacaktı. O öğrencimi görsem aslında güzel olacak ama göremiyorum, bulamıyorum. Kütüphaneye selamlar Ege. Amin. Ya zayi etmez ya. O bir yerde yolunu bulur dentality. Samimi olarak yapıyorsak, işten yapıyorsak bir yerde o yolunu bulur. Ulaşacağı yere ulaşır. Ondan bir sıkıntım yok. Ondan dolayı mutluyum yani. Şeyi açtığıma, kaza diyorum. Kanalı açtığıma. Spor yorumcuya Emre Bol'a çok benzediğimi söylüyorlar. Belli değil, belli değil Ahmet Rıdvan. Tıdıt tıdıt. Tıdıt tıdıt. TYT yaptın. Oo Ege çok iyi. Hadi inşallah gerçek sınavda da bir full yaparız. Ya bu kız eczanem burada demişti. Diğer tarafta mı acaba? Diğer karşısında mı? Ama oraya kadar da geçemeyeceğim. Şu karşıdaki eczanelerden biri herhalde onun. Bunların hiçbiri benim öğrencim değil çünkü. İyidir natural logaritmi, sen nasılsın? Ya evet, TYT AYT canavarı. Geç kalkınca gün bitmiş gibi oluyor ama bir günden sıkıntı olmaz. Evet, ben spor yorumculuğu da yapıyorum. Oradaki ismim Emre Bol. Orada sahne ismini kullanıyorum. Görüşürüz dentality mentality, dikkat et kendine. Evet, öğretmenlikte daha fazla para var Serdar. Sınava yakın böyle oluyor. Purple Burger'lar. Sakin, çalışmaya devam. Bu sene biraz daha farklı yapacağız. Ege bakalım. Bu sene biraz daha ayrıntılı yapacağım. Biraz daha uzun sürecek. Konu adına söylenebilecek her şeyi o gün söylemek istiyorum. Sorusunu, konusunu, her şeyini o gün söyleyip tekrar olarak tabii, konu anlatma olarak değil, geçmek lazım.
Evet öğrenciler olacak. Yani soru cevap şekli değil ama sizin söylediklerinizi dikkate alacağım. Şuraya daha iyi bakalım. Buraya daha iyi bakalım şeklinde bakacağız. Önce konuyu ayrıntılı bir şekilde tekrarını yapıp nerelere dikkat etmeniz gerektiğini söyleyeceğim. Sonra Milli Eğitim kitaplarından nasıl soruyorlar onlara genel olarak bakacağız. Bazı soruları çözeceğiz. Bütün kitapları, yaprak testleri şöyle bir üstünden geçeceğiz, bitireceğiz. Sizin bu sırada yorumda söylediklerinize de bakacağız ama şey olmayacak yani hani şu soruyu hadi siz çözün bakalım ne olacak şeklinde yapmayacağız. Biraz videoyu uzatıyor, daha sonra izlenmesini güçleştiriyor. Ben de şu an montaj yapamayacağım. Yani onları indirip kesip bir daha yükleyecek vaktim yok. O yüzden sizin söylediklerinizi dikkate alacağım ama beklemeyeceğim. Hani gözüme kim çarparsa artık o sırada. Evet. Purple Burgle alarm. Tabii ki yoruldunuz. Tabii ki psikolojik olarak çok zor bir iş yapıyorsunuz. Ama çalışacak gücümüz de var daha ya. Daha genciz, havalar ısındı, enerjimiz tavan. Bahar geldi, bir de o enerjimizi tavan yaptı. Daha biz çalışmayalım, kim çalışsın yani? Güzel çalışacağız. Son bir ay çalışmamızı arttıracağız hatta yorulmayı bırak. Çalışmayı arttıracağız. Bu son bir ayı güzel değerlendireceğiz. Daha az uyku, daha az boş zaman, daha çok çalışma ve güzel bir net yapıp bu sınavdan geçeceğiz. Son bir ay gerçekten çok fark ettiriyor. Çünkü sınav yaklaştıkça bırakan kişi sayısı artıyor. Otomatik olarak bırakmayarak zaten bazı kişileri geçmiş elemiş oluyoruz. Bu bir eleme sınavı nihayetinde. Biraz da çalışırsak, biraz da gayretimizle bazılarını geçersek çok iyi yükseliyoruz. Az kaldı, az kaldı. Ege. Üniversiteye geçince gençleşirsin yine. Yaşlanmanın etkileri gider. Yaşlanma karşıtı kırışık giderici bir bölüm yazarız sana. İyileşirsin. Okuldan çıktım, dershaneye gidiyorum Eren. Otobüste gitmek yerine yürüyorum. Hem biraz spor oluyor. Çok faydası olmuyor ama en azından hantallaşmıyoruz diyelim. Hem böyle ya size yayın açıyorum ya kardeşlerimi arıyorum. Kardeşlerimle telefonla görüşüyorum. Dondurmacı vardı burada. Nerede bu dondurmacı? Bak aklıma geldi. Şuradan bir dondurmacı bulup dondurma alalım bari.
Yok yok, daha kötü olmayacak. Psikolojik olarak daha iyi olacak. Çalışma olarak daha kötü olabilir belki. Daha çok çalışıyor olabilirsin. Çalışacaksın. Çalışıyor olabileceksin. Ama psikolojik olarak daha güzel olacak. Aleykümselam Yusuf. Ademciğim, son bir ay video olarak yazdım. Uzun bir önerim var. Uzun dediğim 7-8 dakika. Öyle çok uzun değil, 10 dakika. Önerilerim var. Önerim değil. Son bir ay söylediklerimi yaparsan ben çalışmanda da sınav anındaki motivasyonunda da sınav anındaki sınav anını kontrol etme gücünde de fark edeceğine inanıyorum. Biz Heybeli'de bu sefer banlamayacaksınız. Bir şey yaparsam banlarım ya. Değil Scene 6. Okuldan kursa. Okuyumi. Okuyumi. Durup dururken kimseyi banlamıyoruz Ahmetciğim. Hava güzel bugün. Parçalı bulutlu. Serin bir hava var tam böyle. Yürürken çok sıkmıyor. Bir şey yapmışsındır Ahmet Cemil. Bir şey yapmadan kimse ban yemez. Dondurmacı bulamadım ya. Daha ileride Fırat var ama ona da bayağı var. Oraya gitmeden bir bulaydık geldi. Bilgisayar var Scene 6. Şimdi son tekrarları artık sene sonundaki konuları şeyden yapıyoruz. Projeksiyonla yapıyoruz. Ondan bilgisayarımı götürüyorum. Tamam işte. Şakasına. Bak asıl ghosting böyle yapılır diye. Bir günlük veya yarım saatlik veya bir saatlik ban atmışımdır. Evet, öyle sevdiğimizden şakasına esprisini de ban atabiliyoruz Ahmetciğim. Zaten ciddi bir şey olsa komple engelliyorum. Hiç gerek yok uğraşmaya. Öyle toksik insanlarla işimiz yok.
Neyle mücadele ediyoruz? Derece 2024. Anlat bakalım. Bilmediğimin dışında neler var? Tabii şimdi. Ege dikkat et. 11 kimya mı organik tekrarı mı önemli? Şu an mı? Hangisi eksikse o. Hangisinden kaçıracağım diyorsan o. Ama 11. sınıf değilsin değil mi? 12. sınıf organik söylediğine göre. Aleykümselam Gülistan. Ademciğim dikkat et kendine. Derece 2024. Şimdi keşke tek derdim sınav olsa diyorsun da. Çoğu insan tek derdi sınav değil. Herkesin derdi kendine göre büyük. Kiminin derdi hepimize göre büyük. Kiminin derdi sadece kendine göre büyük ama kendi ruh dünyasında hissettiği o büyüklükle sen ruh dünyada hissettiğin o büyüklük bazen fark etmiyor. Sen onun derdini daha büyük bir dert yaşadığın için küçük görüyorsun ama o da kendine göre büyük. Hani bir şekilde bu sorunlarımızdan sıyrılıp, bu sorunlarımızı bir kenara atıp, mümkün olduğunca görmemeye çalışıp, kendimizi izole edebildiğimiz kadar elimizden geldiğince tabii izole edip dersimize bakıyoruz. Purple Burglar mı? Tabii ki öyle olacak. Tabii ki o psikoloji olacak. Tabii ki öyle hissedeceksin. Çünkü çok fazla ders ve çok fazla konu var. Bu kadar fazla ders ve bu kadar fazla konudan tamamen mükemmel olmamız mümkün değil. Bu yüzden böyle endişelerimiz olacak. Ama endişeleri mümkün olduğunca bir kenara bırakıp dersimizi çalışıp işte eksik olduğumuz konulardan daha zor testler çözüp, daha zor testler çözüp, kendimizi daha çok geliştirip, daha iyi yere getirip bu duyguları içimizden mümkün olduğunca atabiliriz. Hem mantıksal olarak da tedbir almış oluruz. Neyi anlamıyorsun Demoksa? Derece 2024 doğru diyorsun. Ne yazık ki bazı yörelerde kültürel farklılık çok sorun yaşatıyor. İnşallah kurtulursun. Lityum iyon nasıl doğaya zararlı değil? <laughs> Yani doğaya zararlı nasıl değil işte yani. Lityum doğaya kolay karışabilen bir madde. Kullandığımız iyonlar zehirleyici etkisi yok. Atık şey ağır metal değil. Kullandığımız polimerik malzeme kısa sürede çözünüyor. Gibi gibi.
Ha, ayılamıyorum. Yani her gün mü oluyor, bugün mü? Bugünse biraz daha uyu. Sıkıntı olmaz bir günler. Ama her günse yeterince uykunu almana rağmen ayılamıyorsan bir doktora gitmen lazım. Yusuf şeye gidiyorum, kursa gidiyorum. Okuldan çıktım. Kursa doğru yürüyorum. Çıkıştır. Park yapılmaz demiş, adam önüne park yapmış. Ya Ahmet Cemil tabii. Uyku kalitesini etkileyen pek çok faktör var da. Ama sürekli oluyorsa bence bir doktora gitmek lazım. Sen onun tekrarını yazıncaya kadar ben cevapladım Yusuf ama. Okuldan çıktım kursa gidiyorum diye. Sanki bir padişahının kızı. Dört dörtlük çok güzel. Hitokribatusya. Dört dörtlük çok güzel. Kimya denemelerinden 3D güzel, 3 4 5 güzel. Dört dörtlüğün tam denemeleri güzel. Bir yarım gün bir gün bir dinlen. Sebre. AYT fiziği fizikçiye sor. Ben genel olarak her dersten çok soru çözerek çalışırdım. Yetişir Sude. Aydın da güzel. Toprak güzel. Asit baz çözeltileri demek istiyordu Ahmet Cemil. Çözeltilerini kastediyor. Geçen sene vardı Ege. 5 tane 4 dörtlük deneme vardı sanırım. 3 adım deneme miydi? 4 yok. 3 adım denemelerdi o, pardon. 3 adım denemelerdi. Yanlış, o eksik bilgi veriyor. Çözelti demeden asit baz olmaz zaten. Çözelti olmadan pH'tan pOH'tan bahsedemeyiz. Kolay gelsin.
Valla hoş geldin.
Hoş bulduk. Dondurma.
Külah mı olsun?
Evet.
Ne kadarlık olsun?
İşte olsun biraz ya, bilmiyorum ki. Çok olsun. <laughs>
Nasıl olsun? Çeşit mi olsun yoksa sade kakao mu?
Ne var?
Bal badem var. Oreo var. Tahin var. Vişne, limon var. Çilek, kavun var. Sade.
Sade ve kavun olsun.
Sade.
Ege gelince ısmarlayayım sana. Bir tane daha koy ya.
Üç olsun. Kavun demiştik değil mi?
Kavun buradaydı sanki. Teşekkür ederim Birleşmiş Milletler.
Yeterli mi?
Yeterli. Kaç lira?
40 ver yetersin. Sos istiyor musun?
Yok yok. Akşama belki Yusuf da akşama canlı yayın yapacağız. Açamam herhalde. Dershaneye gidiyorum Semender. Hayırlı günler. Aslında bakmayın. 3 adımın bir denemesinin bir sorusunun benzeri kimyadan çıkar. Diğer sorusunun benzeri matematikten çıkar. Evet, bu dondurma 40 lira. Şu. Ucuz deme.
Zeynep, kişiye bağlı. Yani senin hafızan çok güçlüdür. Bıyık uzunken dondurma yemek hiç güzel olmuyormuş. Yani senin hafızan çok güçlüdür. Bir seferde aklında tutar ve hiç unutmazsın. O zaman bir kaynaktan da çözersin. Yani hani kişiye bağlı bu. Burada da topu 40 lira olan yerler var tabii. Burası ara sokakta bir pastane. Eskiden beri bildiğim bir pastane ama. Güvenilir yani. TYT'yi tekrar et. Demoksel. Tyt tekrar et. Branş denemesi hem tyt tekrarı yap. Galiba yayını kapatmak zorunda kalacağım. Dondurmayı yemiyor. Evet, mikro kaban. O zaman hazır suratım temizken yayını kapatayım. Zaten dershaneye geldim sayılır. Akşama kimya bilimi canlı yayında görüşürüz. Kendinize iyi bakın.